Hepinize merhaba arkadaşlar. Manyak bir videoyla karşınızdayız. O kimdi la? Arkadaşlar bu aralar sizlerden çok yorum alıyorum. Diyorsunuz ki bütün mega kutularımı açtım, büyük kutularımı açtım, bana kromatik çıkmadı, efsane mi çıkmadı. Neden çıkmadı biliyor musunuz? Karakteri çıkartma totemini yapmıyorsun ondan. Onun için ilk önce şu totemimizi yapalım, öyle başlayalım videoya. Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Totemi yapmadan geçme uşağım. İlk görevimize geçelim arkadaşlar. Muzistan Official ne demiş? Babi bunu yap. Abi çift hesaplaşmada istediğin karakterle birinci olursan en iyi BS TikTok videolarına tepki videosu çek. Bu benim aklıma daha önce neden gelmedi lan? Hemen karakterimizi alıp seçelim. Lan yanlışlıkla oldu lan. Lan al lan Brock al lan. Yanlış manlış lan. Artık ilk sen geldin, seni aldım hadi. Oğlum bununla da çok iyi oynayamıyoruz ya, hayırlısı bakalım. Dostum birinci olmamız lazım. Arkamı koru benim. Ben önden giderim, sıkıntı yok. Neredeler la bunlar? Herkes saklanmış bir yere. Gel şunları alalım gel. Orada birini gördüm de neyse onu sonra alırız. Oğlum şu oyunda da bir saklanmayın la. Çıkın delikanlı gibi oynayın. Bak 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 gel. Oğlum. Lan oğlum ya. Lan yardım et. Az kala gidiyorduk lan. Arkamı koru diyorum evladım, arkamı koru. Gel gel, girme aralarına. Hop bir tane daha aldım. Hop ikinciyi de aldım. Çok güzel. 4 takım kaldı hadi. Birinci oluruz kesin lan hadi. Lan yanlış yere attık ya. Neyse ben uzaktan savaşıyorum, sen yakından savaş. Oğlum nereye kaçtı lan, göremiyorum ki. Aha gel gel gel. İkisini de alırız. Hop gitti biri. Allah. Dur dur, nereye kaçıyor acaba? Nereye kaçıyor acaba? Yakala lan, tutsana. Oh bizimki halletti onu. Süpersin be. Oğlum bunu da almamız lazım hadi. Lan bitti, enerjisi çok az kaldıydı. Sıkıştır sağlı sollu sağlı sollu. Kaçamazlar oğlum, çok sıkıştılar. Vallahi hiçbir yere gidemezler. Hop onu da aldım. Gel gel sıra sende gel, o tarafa mı? Lan oğlum dur dur lan, nereye kaçırdın onu? Neyse yine de aldık lan, güzel. Brock'u sevdim ha. Helal olsun kardeşim. Şimdi sizin için seçtiğim en iyi Brawl Stars TikTok videolarını izlemeye hazır mısınız?
Hazırız bro, gönder gelsin.
Şu tipine, şu gözlüğüne bak Carl.
Gözlüklerim Ray-Ban, parçala beni hayvan.
Arkadaşlar videolarının çoğunu Larry'nin kanalında aldım. Oraya da abone olmayı unutmayın.
Kırıldı kanadı.
Ulan üzülmüştüm adama ya. Neyse biri gider biri gelir. <laughs> Sırtından vurdunuz lan adamı, sırtından, ayıp.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Ama Mehmet abi.
Mehmet abi ne yapıyorsun? Şşş, hop lan! Oğlum yardım edin adam.
Lan 5 enerjisi kaldı. Oğlum nasıl kaçıyor? Abi şaka mısın sen? Yuh. Vallahi helal olsun.
Diyelim birisi arkanızdan silah doğrultuyor. Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum.
Bence kaçmak gerekiyor.
İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun.
Dedim dedim dinlemediniz. Bak ne oldu.
Bak örümcek.
İyi de ben ne yapacağım?
Öldürsene.
İlk önce sen gördün. Sen öldür.
Sen erkeksin.
Sen öyle san.
Aynı ben. Hiç sevmem örümceği.
Deli deli gör artık beni. Ben de seviyorum seni.
Bu zamana kadar kaldırdığınız en ağır şey neydi?
Oh, onun bana yaşattıkları.
Abi çok üzüldüm adama. Yok artık atlamayacak. Yuh. Oğlum oradan mı atladın lan?
Sev gitsin dediler, ben sevdim, o gitti.
Gel parçalansın bütün doğrularım, ben hayalimde sadece.
Bak bak en sevmediğim şeyi attı. Oğlum nasıl takip ettiriyorsunuz lan bunu? Bir keresinde herhalde bir 7 kilometre koştum. Vuramadı ki. Lan yanındaydı adam. Çok iyi olmuş burası.
Telefonuma çocuksu bir heyecanla kaydettiğim numarayı gözyaşlarımla silince işte asıl o zaman anladım hayatı.
Ne? Oğlum hiç beklemiyordum böyle bir şey.
5 yaşındayken hayat bir tık zor değil mi Ekrem?
Sen kaç yaşındasın Barış?
28.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Bak aynı ben. Vallahi aynı ben. Görmüyorum oğlum, görmüyorum. Nereye saklanıyoruz anlamıyorum ki. Bak bunu görmüştüm, efsane bak. Hop hop. Belki alırlar. Ne oldu la, bomba nereye gitti öyle?
Ya seversem?
Döndüremiyor da geri.
İşte o zaman seni hayatım boyunca affetmem.
Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar.
Eskiden gülümsemek kolaydı.
Allah rahmet eylesin. Duyunca çok üzüldüm. Karakterini kaybetmişsin.
Benim frankım da yok lan.
Baby boy, you know I show it, always want you.
Aa bak ben bunu da görmüştüm. Efsane bak. Hop buraya. Ne oldu lan, geri döndünüz? <laughs> Çok iyiydi ya bu da.
Yani onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim. Onu unut. Anladın?
Ben sana aşıktım, tamam mı? Ama aşkıma karşılık vermedin. Şimdi tam seni unutmuşken sen bana tekrar umut veriyorsun. Ama yeter artık. Yeter.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Bak. Aa bu aynı ben aynı.
Bana Çay.
aynı ben.
Dost gideceği yeri yokken sana gelen değil, gideceği yeri çokken seni tercih edendir.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
Benzer. Seni çizdim ha. Lan çıkmıyor bu. Bu ne?
YBC.
Benzer. Çizdim, şaka olsun. Arkadaşlar öğretmenden izin aldık tuvalete gideceğiz diye ama hangi tuvalete gideceğimizi söylemedik. Evimizdeki tuvalete gidiyoruz.
Abi bunlar çok güzel ya. Arkadaşlar hediye edeyim mi la sizlere? Yorumlara yazın.
Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan.
Panda gibi ponçik bir hayvanın nesli tükenirken sivrisineklerin apaçi gibi ortalıkta dolanması çok koyuyor be abi. Öyle mi? Peki gece sen uyurken sivrisinek yerine panda gelip seni wow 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 wow. Pş, ben anladım abi.
Dost gideceği yeri yokken sana gelen değil, gideceği yeri çokken seni tercih edendir.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen.
Civcivin gerçeği 5 TL, oyuncağı 10 TL. Welcome to Türkiye.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Of of! Şu çorbanın yanında da soğan ne güzel gider ha. <laughs> Hemen evimizin köşesinden soğanımızı da kopartıyoruz. Şunlara bak. <laughs>
Bak bence aralarındaki en iyisi buydu arkadaşlar. Adamlar 10 numara yapmış. Helal olsun.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olmadıysanız atıp bu şarkı size gelsin.
Son pişmanlık ne yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı ya.